TR35 ekranlarından mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Gönül Morsünbül. Ana Haber Bülteni başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Sivas Hükümet Meydanı'nda vatandaşlara hitap etti. Sivas'ta mitinge katılanların sayısının 100 bin olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, siyasette Sivas'ta böyle bir muhteşem coşkuyu yaşamamıştım dedi. Erdoğan ev hanımlarına emeklilik hakkını getireceklerini söyleyerek her ailede en az bir çalışanın olacağını ve aile bankası kurulacağını söyledi.
İktidara gelmek, koltuklarını korumak uğruna bölücü ve FETÖ'cülerle kurdukları ortaklığı gizleyemezler. Aynı şekilde eteklerine yapıştıkları emperyalistlerden aldıkları cesaretle terör örgütlerine dağıttıkları mavi boncuklar da işe yaramayacaktır. Kardeşlerim, yıllarca muhalefetin yıpratmaya çalıştığı TOKİ'miz 6 Şubat depremlerinden alnının akıyla çıktı. Hamdolsun TOKİ tarafından yapılan binalar yıkılmadı. Can kaybı yaşanmadı. Deprem sonrası TOKİ'nin öncülüğünde ülkemizin yapı stokunu yenilemeye hız verdik. Ülkemizin hiçbir yerinde depreme dayanıksız bina bırakmayacağız. Bütün şehirlerimizi her türlü afete karşı dirençli hale getireceğiz. İstanbul'dan başlayarak ülke genelinde 6 milyon konutu dönüştüreceğiz. Riskli olarak belirlenen evini kentsel dönüşümle yenileyenlerin inşaat maliyetinin yarısını biz karşılayacağız. Aile Koruma Kalkanı programını hayata geçireceğiz. Biz ailenin kutsiyetine inanıyoruz. Aile bizde kutsaldır. Onun için LGBT filan bizim semtimize uğrayamaz. İnşallah seçimden sonra biz anayasa değişikliği konusunda aile ile alakalı adımı kararlı bir şekilde atacağız. Destek buluruz bulmayız ama biz adımı atacağız. Bir diğer konu, ana kaynağını Karadeniz'de keşfettiğimiz doğal gaz gelirlerinin oluşturacağı Aile ve Gençlik Bakanlığı'nı, Bankası'nı kuracağız. Bu banka vasıtasıyla ev hanımlarına emeklilik imkanı getireceğiz.
Her ailede gençler başta olmak üzere en az bir çalışan olmasını sağlayacağız. Yeni evlenen çiftlere 2 yıl geri ödemesiz, 48 ay vadeli, 150 bin lira faizsiz evlilik kredisi vereceğiz. Kadınların iş ve aile yaşamı dengesini tahkim edecek mekanizmaları güçlendireceğiz. Evlatlarımızın, engellilerimizin, yaşlılarımızın, şehit yakınlarımızın, gazilerimizin yanında olmayı sürdüreceğiz. Toplumumuzun hiçbir kesimini çaresiz, sahipsiz hissettirmeyeceğiz. Bunu da son 21 yıldır olduğu gibi yine siz Sivaslı kardeşlerimizin desteği ve duasıyla yapacağız.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Sivas Halk Buluşması'nda Sivaslılara seslendi. Bahçeli, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyaset üretmediğini söyleyerek Kılıçdaroğlu'nu noktanın ardına sığınmakla itham edip noktalı siyaset olmaz dedi.
Böyle bir gidişte, yürüyüşte Türkiye'yi yeni bir yüzyılın eşiğine taşıyacak olan bu kutlu yürüyüşü yarıda bırakmamak için birinci görevimiz dün olduğu gibi bugün fazlasıyla sandığa gitmek için kararlı olmak lazımdır. Sandığa gitmeye söz veriyor musunuz? Sandığa vardığınız vakit çarşaf çarşaf liste yerine geleceği perçinleyecek mührü elinize aldığında Türkiye'yi lider bir ülke, yeni bir yüzyılı mührünü vuracak Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyecek misiniz? O zaman Türkiye'nin önünü açıyorsunuz. Türkiye'ye yola devam diyorsunuz. Yarıda kalmış ne varsa Sayın Recep Tayyip Erdoğan devam et diyorsun. Bunu dün sen yaptın, bugün yapıyorsun, gelecekte de senin yapacağın anlaşılıyor. Başkalarıyla bu şey olmaz. Hele hele birbirlerine düşmüş, Türkiye'ye hakaret eden, Türkiye'yi her zaman küçük gösteren bir de moda oldu. Şunu şunu yapacağım nokta. Ne demek nokta? Noktanın ötesi ne? Niye söyleyemiyorsun? Nokta dediğin adını söylüyorsun. Yani diyorsan ki ben adayım, Kemal Kılıçdaroğlu da aday olarak ismimi kullanıyorum, nokta. Peki noktadan sonraki Kemal Kılıçdaroğlu kim?
Ne yapacak bu noktadan sonraki Kemal Kılıçdaroğlu? Bu noktanın ünlemi var ama noktalı virgülü yok. Nokta var demek, ünlemi de beraber getirmek demektir. Ünlem yukarıdan bir çizgi, 7 tane var. Altılı masanın üzerine ilave edilmiş yerin altı üstü de var. Bir de altta bir nokta var. 7 noktanın içerisinde mecliste bir sürü parti var. Ama nokta sadece ve sadece Kemal Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Burada yapılan basın açıklamasında Özdağ, Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini açıkladı.
Zafer Partisi olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ikinci turda destekleme kararı verdik. Hayırlı olsun. Şimdi buradan birinci turda Cumhur İttifakı'na oy vermiş, Millet İttifakı'na oy vermiş ve Ata İttifakı'na oy vermiş değerli seçmene, bütün seçmenlere çağrı. Çağrım şu. Değerli yurttaşlar, eğer annelerinizden ve babalarınızdan aldığınız Türkiye'yi çocuklarınıza devretmek istiyorsanız, Türkiye'nin Türkiye olarak kalmasını istiyorsanız, Göçmenistan olmasını istemiyorsanız, kızınız sokağa çıktığı zaman endişelenmek istemiyorsanız, akşam saat 21.30'da oğlunuzu köşedeki bakkala yollarken güven içinde yollamak istiyorsanız, 28 Mayıs'ta yapılacak seçimde 13 milyon sığınmacıyı vatanına yollayacak politikaya ve politikacılara destek verin ve Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin. Bu ülkenizin göçmenistan olmamasının tek yolu.
CHP sözcüsü Faik Öztrak, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ arasındaki protokoldeki hükümlerin Millet İttifakı'nın ortak politikalar mütabakat metninde detaylarıyla yer alan maddenin özet hali olduğunu söyledi.
Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ ile bir görüşme gerçekleştirmiştir.
Görüşmenin ardından Sayın Ümit Özdağ, pazar günü yapılacak seçimlerde Zafer Partisi'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vereceğini açıklamıştır. Milletimizin beklediği bu önemli birlikteliğin saray ve şürekasında ciddi rahatsızlık yarattığını ve bu çerçevede bir dezenformasyon sürecinin başlattıklarını görüyoruz. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ arasında imzalanan protokol metni son derece açıktır. Bu nedenle dezenformasyon yapılan konulara ben de açıklık getirmek istiyorum. Birincisi, protokolün 4. maddesinde yer alan düzenleme Millet İttifakı'nın ortak politikalar mutabakat metninde detaylarıyla yer alan maddenin özet halidir. Mutabakat metnimizin 60. sayfasında yer alan ifadeleri size aynen okuyorum. Seçilmiş yöneticilerin görevlerine bir yargı kararı olmadıkça son verilememesini güvence altına alacağız. Millet İttifakı'nın sözü budur. Protokol metninde de yargı kararı olmaksızın adım atılamayacağı net bir şekilde ifade edilmiştir. İkinci konu bakanlık meselesidir. Baştan beri söylüyoruz. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Bakanlar Kurulu'nu Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin liderleriyle yapacağı görüşmeler sonrasında belirleyecektir. Kaldı ki Sayın Genel Başkanımızın Sayın Özdağ ile yaptığı görüşmede bakanlık konusu hiçbir şekilde gündeme gelmemiştir.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararıyla ilgili olarak iki genel başkanın imzasıyla yayımlanan mutabakat metninde bizleri rahatsız edecek bir şey yok. Kılıçdaroğlu'nun yetkisi vardı, o yetkiyi yerine getirdi. Hayırlı uğurlu olsun açıklamasını yaptı.
Biz çarşamba günü, yani seçim pazar günü oldu. O hafta çarşamba toplandığımızda Sayın Kılıçdaroğlu'na, Cumhurbaşkanı adayımıza biz diğer Sayın İnce, Sayın Özdağ, Sayın Oğan'la ilişki kurmak, görüşme yapmak, iletişim kurmak ve onların talepleriyle ilgili tutum almak konusunda yetki verdik. Dolayısıyla o yetki çerçevesi içinde yaptığı görüşmelerin sonunda bir noktaya gelindi ve bugün Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Özdağ Millet İttifakı'nın içinde yer aldığını ve destekleyeceğini söyledi. 7 maddelik CHP Genel Başkanı sıfatıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun imzasının olduğu, Zafer Partisi Genel Başkanı sıfatıyla da Sayın Özdağ'ın imzasının olduğu bir mutabakat metni yayınlandı. Dolayısıyla o metinde bizleri rahatsız edecek bir şey yok. Ama iki siyasi partinin genel başkanları olarak yayınlandı. Millet İttifakı'nın ortaya koyduğu çeşitli mutabakat metinleri var. Onlarla ters düşen de bir madde yok onun içinde. Dolayısıyla böyle bir yetkisi vardı Sayın Kılıçdaroğlu'nun. O yetkiyi yerine getirdi. Hayırlı uğurlu olsun.
Zafer Partisi'nin Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçiminde Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğinin açıklamasının hemen ardından Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü, Zafer Partisi İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Gümrükçü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Zafer Partisi Çiğli İlçe Başkanlığı'nı ziyaret ettik. İlçe Başkanı Bilgihan Karakaş'a misafirperverliği için teşekkür ederim. Birlikte daha güçlü olup kazanacağız ifadesine yer verdi. Yüksek Seçim Kurulu Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turunda seçmenlerin oy kullanırken dikkat etmesi gereken noktaları açıkladı. 28 Mayıs 2023 Pazar günü oy verme süresi tüm yurtta 8 ila 17 saatleri arasında olacak. Yüksek Seçim Kurulu'nun belirlediği bitiş saatinden sonra gelen seçmense oy kullanamayacak.
Türkiye seçim tarihinde ilk defa 28 Mayıs Pazar günü vatandaşlar seçim sandığına gidecek. Tabii ki merak edilen konular arasında seçim günü nasıl oy kullanacağına dair de Yüksek Seçim Kurulu seçim malzemeleri görücüye çıkmış oldu. Tabii ki vatandaşlar ilk olarak kimlik kartlarını sandık görevlilerine teslim edecekler. Aslında yanlış şartı olarak da şunu söylemek lazım. Kimlik kartlarını vatandaşlar oy vermek kullanabilecekler. Tek şart olarak vatandaşlık ve Cumhuriyeti vatandaşlık numarasının belirgin olması. Kimlik kartlarını teslim ettikten sonra vatandaşların aslında olacaklar. Vatandaşlar mühür basarak ve daha sonrasında kabinler ayrılarak kabine kimliklerini almak için de seçim sandık görevlilerinin yanına giderek imzalarını atmaları gerekiyor. Tabii Yüksek Seçim istiyorum benden işte ama bana çektim 5 dakika. Var mı ya? Çekmiştik.
İYİ Parti Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimine sayılı günler kala İzmir'deki seçim ofislerini kapatmaya başladı. Kapatma kararı ise şaşkınlık yarattı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Atıl Alanları Kente Kazandırma Projesi kapsamında her gün binlerce yurttaşın kullandığı Halkapınar Aktarma Merkezi'ni yepyeni bir görünüme kavuşturdu. 25 milyon liralık proje kapsamında 16 bin metrekarelik alanda tematik bahçeler, güneş enerjili gölgelikler, bekleme alanları ve karbon tutucu bitkilerle kaplı yeşil duraklar oluşturuldu. Engelli dostu düzenlemeler unutulmadı.
Ben Fen İşleri Merkez Bölge Yol İşleri Şube Müdürüyüm. İsmim Mustafa Kapı. Başkanımızın şehrimizin atıl bölgelerindeki alanları yeni bir tasarım, sürdürülebilir tasarım mantığıyla tekrar kente kazandırma öngörüsüyle burada 25 milyonluk bir yatırım yaparak bu merkezimizi, Halkapınar Aktarma Merkezimizi yenilemiş bulunuyoruz. Yaklaşık 16 bin metrekare bir alana sahip. Ne var bu alanın içerisinde? İşte gördüğünüz üzere tematik peyzaj alanlarımız var. Gölgelik yapılmış kaldırım ve yürüme alanlarımız var. Engelli dostu bir düzenleme yaptık burada. Duraklar oluşturduk. Bu yeşil duraklar aynı zamanda karbon tutuculuğu yüksek bitki örtüsüyle kaplandı ve aynı zamanda da az bakım gerektiren bir alan.
Değerli izleyenler, ana haber bülteninin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşünceye dek sevgiyle, huzurla kalın.